Bu nasıl bir oyun ya? Ha? Sizin amacınız ne?
Asıl oynayan sizsiniz. Üstelik bir kez de değil, defalarca. Aynı pislik oyunlarınızı bana da çevirmeye çalıştınız. Adi bir kumpas kurdunuz bana da. Çamur attınız üzerime. Ya küçücük bir kızın bile canına kastedecek kadar aşağılık insanlarsınız siz ya.
Sen neden bahsediyorsun ya? Ha? Sen benim neler yaşadığımı biliyor musun?
Sen ne yaşadıysan bitmek bilmeyen hırsların yüzünden yaşadın. Başına gelen felaketlerin sebebi sensin Arzu.
Siz benim kızımı öldürdünüz ya. Kızımı öldürdünüz. Sen hala neden bahsediyorsun?
Bak hala ne diyorsun ya? Ya biz Tuğçe'yi öldürmedik. Ya niye aynı şeyi söyleyip duruyorsun? Niye inanmamak için ısrar ediyorsun?
Çünkü gerçek olan bu.
Aylardır kardeşim dedim. Abimi yerine koyduğum adam meğer işbirlikçi fırsatçının tekiymiş. Bir yılan gibi benim ailemin içine kadar girmiş. Bunun hesabını ikinizden de ayrı ayrı soracağım. Fitil fitil getireceğim burnunuzdan.
Elinden geleni ardına koyma. Çünkü ben hala benden çaldığınız hayatın peşindeyim.